Değerli mülk sahipleri, sahibi olduğunuz tapuya hiç dikkat ettiniz mi? Elinizdeki tapu mavi renkte mi yoksa pembe renkte mi? Türkiye'de 90 milyon adetin üzerinde tapu senedi bulunuyor ve her yıl 3,5 milyonun üzerinde de tapu işlemi yapılıyor. Tapunuzu aldığınızda memurun size verdiği tapuya hiç bakıyor musunuz? Hangi renk neyi ifade ediyor? Pembe renk tapu demek daire, yazlık, ofis, dükkan gibi çatılı yerleri gösteriyor. Yani ruhsatı alınmış, projesi onaylı, kat kullanım alanları belirlenmiş ve resmiyet kazanmış demektir. Mavi renkli bir tapuya sahipseniz bu arsa, tarla, zeytinlik, bağ ve bahçe demektir. Yani üzerinde herhangi bir çatılı taşınmazın olmadığı anlamına geliyor. Şimdi lütfen tapularınıza bir kez daha bakın. Sizin tapunuz mavi renkte mi yoksa pembe renkte mi?